Ceyda podyumda. Bir kenara. Evet, nereye gidiyorsun?
Merhabalar Öykü Hanımcığım. Ben Londra'ya...
Bu ne rahatlık, bu ne ferahlık.
Ay bugün evet. Dünü, dünü saldım ya.
Oh. <laughs>
<laughs> Bir stresim geçti. Ee, Londra'dayım.
Ha, döndün.
Londra'ya dönmüşüm. Özleştiğim arkadaşlarımla hep görüşüyoruz.
Hı.
Kafede bir şeyler içeceğiz.
Hasret gideriyorsun.
Evet.
Gel bakalım. Vanya.
Renk. <laughs> Yeşil bordo. Hani dikkatinizi çekerim.
Aslında renk uyumu çok güzel ama biraz böyle sanki bir erkek çocuklar var ya, böyle kombin yapıyorlar, bermuda şort, ondan sonra tişört falan, öyle gibi duruyor ama yine de havalı yani, bilmiyorum, bilemedim.
Senin gibi farklı tarzda gelen bir kız.
Ben aslında sevdim ama biraz bilmiyorum.
Bunu erkek çocuğu dedi.
Sanki ti- giydiğin
Erkek çocuğu şort.
Ben de şaşırdım.
tişört mu acaba? Böyle bilmiyorum ama şortunu beğendim. Renkleri de, renk uyumu da çok sevdim ama dediğin gibi biraz bilmiyorum, sanki tişört baş, tişörtten böyle başka bir üst giyseydin daha havalı dururdu diye düşünüyorum.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Emel.
Ee, zaten çok trendlerde olan bir şort. Çok popüler ve çok da güzel uyarlamışsın.
Teşekkür ederim.
Ee, renk uyumu. O çantayı sevmiyor jürilerimiz ama bilmiyorum, bence sen oturtmuşsun diye düşünüyorum bu kombinle.
Evet. Teşekkür ederim.
Acaba jürimiz ne diyecek?
Bakalım.
Merak ediyorum.
<laughs> Bakalım.
Çok beğendim.
Teşekkür ederim Emel'ciğim.
Su.
Ee, benim bu tarz kıyafetlerim var. Çok severim ben bu tarzı bu arada. Bazen süveterler, e, süveter mi süveter değil mi? Onlar denerim. Hoşuma da gider. Keten böyle şortlarım vardır. Yazın kullanırım. Ya benim tarzım bu. Hoşuma gitti, beğendim.
Teşekkür ederim.
Ama çantan sanki çok büyük gibi ama bence olabilir de.
Teşekkür ederim.
Ceyda'nın farklı bir şey yapmasını sevdim. Her zamanki halinden farklı gelmiş. Ee, çanta ve ayakkabısıyla birlikte emin olamadım. Yani birinden biri olmasaydı sanki daha iyi olurdu. Ama bundan puan kırmayacağım çünkü farklı bir şey yapmışsın ve bu benim çok hoşuma gitti.
Teşekkür ederim Meryem.
Hmm.
Hmm.
Böyle de iyi yürekliyim.
Ay, bir zeytin dalı uzatıldı sanki.
Uuu. Galiba.
Sanki. Öyle mi oldu?
Teşekkür ederim.
Yani farklı şeyler yapması, sonuçta çabalıyor. O hoşuma gitti yani.
Teşekkür ederim. Günlük ben.
Takdir ettim.
<laughs> Çok günlük.
Onayladın.
Evet, onaylıyorum.
Puanları görelim. Dörtler var. Vanya dört, Ayşenur dört, Ceren dört.
Pantolondan.
Var mı sormak istediğin kimse?
Pantolon.
Dört artı bir beş olmuş orası. Var mı sormak istediğin?
Hayır.
Yok.
Hazırım.
Peki geçebilirsin jürinin karşısına.
Teşekkür ederim.
Bol şans.
Ayakkabı ve terlikten bir şey geliyor. Orada, oradan <laughs> buraya bir hissediyorum.
Ne? Gelmiyor çünkü ben başlıyorum.
Oradan geliyor bir şeyler.
<laughs> Belki devamında gelebilir ama
Kafama doğru.
Terlik başı.
buradan gelmiyor.
<laughs>
Bir terlik kadını olarak. Yani tabii ki şaka bir yana terlik çok seviyorum ama nerede giydiğimize bağlı.
Aa, terlik, evet.
Tabii ki de terliği bir salon davetinde, bir salon düğününde giyemeyiz. Ama özellikle bu yazdan itibaren birçok kombini terlikle giyeceğiz. Çünkü gün, güncel olarak çok güçlü geliyor.
Hatta giyiyoruz.
Çok güçlü geliyor, evet. Bu kombinde terlik için mükemmel bir kombin. Çok yakışmış.
Teşekkür ederim.
Bermuda yorumunu burada daha önce de gördük. Ee, zannediyorum Sema bir çizmeyle giymişti. Hatta ben de giyeceğim diye söz verdim, unuttum. Ama ben de kesinlikle senin gibi böyle spor giyerdim. Çok beğendim. Renkler müthiş.
Teşekkür ederim.
Haki iki bin yirmi beşin devamında ve iki bin yirmi altıda en çok gördüğümüz renk olacak. Kahveler yerini hakilere bırakacak. Bordoyla mükemmel olmuş. Bu çantanın şu ana kadarki en iyi kombinini gördük.
Teşekkür ederim.
Burada artık pik yaptı diyebiliriz.
<laughs> Teşekkür ederim.
Çok modern, çok güncel, çok iyi bir kombin oldu.
Oh, çok teşekkür ederim.
Ben de çok beğendim. Ee, bir bermuda bu kadar güzel kombinlenir.
Teşekkür ederim. Gerçekten teşekkür ederim.
Evet. Renkler çok güzel. Sana aşırı yakışmış.
Teşekkür ederim.
Ee, terlik şöyle, yani bu terlik e, konusuna şöyle değineyim. Ee, benim o zaman bunu eleştirdiğimde çok fazla, e, üst üste çok giyilmişti ve yani hemen hemen birçok arkadaşın da giymişti. Hatırlarsanız saymıştım bir, iki, üç, dört, beş e, şeklinde. Çünkü ister istemez farklı ayakkabılar da görmek istiyorum.
Evet, o gün biraz fazlaydı. Evet.
Ee, yani farklı kombinlerde. Burada terlik zaten olması gerekendi bence de. Ee, rengi de çok güzel. Ben çok severim yani e, bu rengi.
Teşekkür ederim.
Hatta şöyle ben de Ivana gibi kaldırayım mı?
Kaldır canım benim, kaldır güzel bacağını. Buyurunuz.
Oo, harika.
Ben de giydim yani bugün.
Çok güzel. <laughs>
Ee, çok yakışmış gerçekten, çok modern, çok klas, çok zarif ve çok kaliteli duruyorsun.
Teşekkür ederim. Teşekkür ediyorum.
Ee, saçın makyajın da öyle, takıların da çok güzel. Fazla diyecek bir şey yok.
<laughs> Teşekkür ederim.
Bayıldım.
Tabii ki beş.
Teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Hoş geldin Ceyda.
Hoş bulduk İvana Hanım.
Ee, öncelikle pantolonun adını doğru söyleyelim.
Merhaba.
Bu kapri pantolon, bermuda değil, kapri.
Capri.
Dizin altından olan pantolonlara kapri denir.
Evet.
Ee, altındaki ayakkabınındaki terliğinde sweat olsaydı benim için daha geçerli olurdu. Ve çantanın sweat olsaydı çok çok daha geçerli olurdu.
Süet sweater.
Küçücük böyle clutch sapı ile sweat olarak harika dururdu. Ama genel havasını beğendim. Ayakkabından rugan olduğundan dolayı çantasında bir puan kırdım ama o kadar.
Tamam. <laughs> Olsun. Teşekkür ederim.
Burası dört nokta altı. on sekiz nokta altı toplam puanla günü tamamlıyorsun.
Teşekkür ediyorum.
Seni yerine alıyorum Ceyda'cığım.
Teşekkürler.
Dilara podyumda.
Ah, uh, yeah. Mm, mm. I'm stepping in, gonna let my truth unfold. In a world where everyone tries to fit a mold. Oh yeah, I've been hiding, but now I'm breaking free. No more holding back, it's time for you to see. Uh, I'm coming out, here to show you who I am.